Şimdi arkadaşlar hep soruyor ki bu arabaya bindiğimizde multimedya ekranı açılmasını bekliyoruz. Bunu kısaltmanın bir yolu yok mu? Var arkadaşlar, çok basit. Arabaya bu mesafelerdeyken anahtarla arabayı açıyoruz. Ortalama ne kadar diyebilirim? üç beş saniye falan. Sonra geliyoruz. Arabaya biniyoruz. Start'a basıyoruz. Gördüğünüz gibi ekran falan beklemiyoruz arkadaşlar. Yani bir süredir bunu söylüyorum devamlı. Arkadaşlar alakası yok diyor ama durum bu. Uzaktan yaklaşırken üç beş saniye önce basıyoruz. Araca biniyoruz. Çalıştıra bastığımızda ekran direkt geliyor. Burada beklememiş oluyorsunuz.